Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Evet sevgili din kardeşlerim, Yasin-i Şerif'i tilavet ettim. Onun sebebine şimdi geçmişlerimizin ruhlarına bağışlamak için Yasin-i Şerif hatim duasını sizlere okuyalım. Hep birlikte bu duamıza amin diyelim arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar ederiz. Bütün salatu selamlar, rahmet ve selametler sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, onun ehli beytine ve bütün ashab-ı kiramının üzerine olması için huzuru izzetinden niyaz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ey Yüce Rabbimiz, bizden yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul buyur. Çünkü sen her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilensin. Ey Yüce Rabbimiz, bütün günah ve hatalarımızdan tövbe ediyoruz. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Muhakkak ki sen çok merhametlisin. Tevbeleri acıyarak kabul edensin. Bizim de niyazımızı ve dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Ey ikram edenlerin en keremlisi, ikramınla ihsanınla günahlarımızı bize bağışla. Kur'an'ı dünyada bize yoldaş, ahirette nur eyle ya Rabbi. Allah'ım, Kur'an'ın her harfine karşılık bize bir halavet, her kelimesine bir keramet, her ayetine bir saadet, her suresine bir selamet ver ya Rabbi. Ey yüce Allah'ım, okuduğumuz hatmi şerifi ve tilavet ettiğimiz Kur'an'ın sevabını Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhuna ve bütün peygamberlerin ruhlarına hediye ettik, ikram eyle ya Rabbi. Yüce Peygamberimizin evlatlarının, zevcelerinin, ashabının ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ey Yüce Rabbimiz, okumuş olduğumuz Kur'an'ın sevabını bütün ölmüşlerimizin ve babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, meşayihimizin, üstadlarımızın, üzerimizde hakkı bulunan erkek ve kadın bütün Müslüman din kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Şu anda ulaştır ya Rabbi. Ey bütün ihtiyaçları karşılayıp gideren ve ey bütün duaları kabul buyuran Allah'ım, merhametinle dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım, dualarımızı makbul eyle. Amin, amin. Hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Duamızın kabulü için, evlerimizin huzuru için, bereketi için, bilumum geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.